Sırık sen sus, cevap verme.
Oho, biz 2 günde Tozkoparan İskender'i teknolojik çocuğa çeviririz be.
Yok, istemezim. Teknolojik falan olmam ben.
Helal. Sola dön. Ne oldu ya?
Hakkı rahmetine kavuştum.
Arkadaşlar, hayalet okçu yalanmış ama hayalet şoför gerçek galiba.
Arda'nın hayallerine hoş geldiniz.
Acayip acayip isimler verirsiniz. Köfte ekmek bu. Vallahi doğru diyor aslında.
Benim oğlum böyle salak değildi.
Ağam yok, bacım yok. Ne dersiz hiç yok. Kaç kere konuştuk bunları?
Kusura bakma Elif bacım. Hatırımdan gitmiş. Bu nedir Allah aşkına? İçmeyesiz bu. Elektrik he mi? Kurban olduğum Allah'ın işine bak. Ya. De! De!
İskender dur İskender dur İskender oh, dur.
<laughs> Bakmayın onu böyle tek elle kaldırdığına ya. Bu çok hafif bir şey bu, hafif. Ben bile tek elimle kaldırabilirim bunu bak.
Tövbe estağfurullah. Ne yaygaralı zamandır bu be. Her şey pek bir çıngar çıkarır.